Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Ebru sanatı çekeceğiz. Başlayabiliriz. Şimdi ilk rengimiz mor. Suyumuz biraz pis olabilir arkadaşlar. E, çünkü önceki videoyu çekmeye çalışırken e, olmadığı için birazcık işte okulda da yaptık biraz. O zaman pislendi. İşte diğer e, rengimiz sarı. Bir dahaki rengimiz beyaz. Arkada birazcık dağınıklık var. Oralara bakmayalım arkadaşlar. Ve e, önceden video çekmeden önce yaptığımız çalışmalar şunlar. Bunların ikisini arkadaşımla beraber gözümüz kapalı yaptık. Şunu kendimiz gözümüz açık yaptık. İlk yaptığımız bu, ikinci yaptığımız, üçüncü yaptığımız, dördüncü. O şeffaf neden öyle diye sorarsanız arkadaşlar, e, e, video çekmeye çalışırken bozuldu ve biz de renkleri çıkarmak için öyle yaptık. Şurada da iki tane kan, e, arkadaşımla beraber gözümüz kapalı yaptık ve renkleri tutturduk. <laughs> Aynı şekilde yaptık. Şimdi videomuza devam. Şimdi beyaz rengini kullandık iyice. Ellerimiz de bayağı pislendi tabii ki de <laughs> onları yaparken. Şimdiki rengimiz ne olsun? Evet, yeşil. Güzel. Yeşilden sonra biraz daha ekle beyaz. Çünkü çok az oldu. Ee, şimdi beyaz biraz daha. Çünkü beyaz hiç gözükmüyor. Öyle daha iyi. Ortaya da e, sence kırmızı mı turuncu mu ortaya? Tamam, kırmızı koyacağız. Bu inceyle olacak. Çünkü kalp yapacağız. Tam ortaya böyle. Arkadaşlar acaba nasıl çıkacak? Çok heyecanlıyız ve merak ediyoruz. Biraz daha. Değdirme. Suda kalsın üstün, suyun üstünde. Tamam, yeterli. Üstünden çizgi çek.
Biraz bozulmuş olsun. <laughs> Biraz boz-, bozulmuş olsa da arkadaşlar neyse tamam oldu yine de. Şimdi kağıdımızı koyma sırası. Kağıdımızı yavaşça koyuyoruz. Hava kabarcığı oluşmaması için üstüne birazcık böyle geçiyoruz. Böyle şekli güzel gözüktü bu arada. Şu şeye benziyor. V harfine. Neyse çıkaralım. Şuradan böyle sürtüyoruz ki suyu kalmasın. Suyu kalırsa işte bozuluyor. Gösterelim. Ee, çok güzel oldu. Şimdi düzgün. Heh. Bayağı güzel oldu. Kalp şeklinde. Şimdi bunu kuruması için buraya koymamız gerekiyor. Videomuz bitmiş bulunmaktadır arkadaşlar. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.